Herkese merhaba. Çankaya Üniversitesi 2006 yılı Endüstri Mühendisliği mezunlarımızdan Emel Burcu Pekdoğan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Emel Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
2006 yılında Çankaya Endüstri Mühendisliğinden mezun oldum. Yine 2006 yılında MAN Türkiye'de işe başladım. 3 yıl proje yöneticisi olarak çalıştım. Ondan sonra üretim sistemleri grup lideri olarak kariyerime devam ettim. Hala aynı görevde çalışıyorum.
Çankaya Üniversitesi'nin tercih sebepleriniz nelerdir?
Açıkçası ben endüstri mühendisi olmayı çok istemiştim. Ankara'da baktığım zaman genel benim için uygun olduğunu düşündüm. Eğitim kadrosu, dilinin İngilizce olması %100 benim için fayda sağlayacağına inandım bunların. Onun için Çankaya Üniversitesi'ne girdim. İyi ki de girmişim.
Çankaya Üniversitesi'nden almış olduğunuz eğitimin kariyerinize etkisi nasıl oldu?
Biz okulda okurken Sanayi Üniversite İşbirliği kapsamında MAN Türkiye ziyareti gerçekleştirmiştik. Benim için çok özel bir geziydi bu. Mezun olduk, daha aslında mezun olmadan önce başvurularıma başladığımda ilk MAN Türkiye'ye başvuru yapmıştım. Ve Ağustos ayında orada işe başladım. Orada sanayi ortamını görmek, nasıl bir yol çizeceğimi benim için öğrenciyken daha böyle bir şey, böyle bir fırsat sunulması benim için çok önemliydi. Kariyerime oradan başlamayı tercih ettim ve benim için çok etkiliydi. Üniversite sanayi işbirliği kapsamında böyle uygulamaların öğrenciler için genellikle fayda sağladığına inanıyorum. Bu bağlamda ben de 8 yıldır MAN Türkiye'de çalışıyorum ve Çankaya Üniversitesi'nde sürekli Endüstri Mühendisliği bölümünde sanayi ortamını, otomotiv sektörünü tanıtıcı eğitimlerde de bulunuyorum.
Çankaya Üniversitesi mezunlarımızdan Emel Burcu Pekdoğan'la birlikteydik. Emel Hanım, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.